Silver.
Hey, yarrak kafalı.
Çık çık çık.
Bu son.
Vallahi.
Ankara'dan, Demet Evler'in arka sokaklarından, Momer'in evinden.
No birin adının yarısı no yes. Konu sik olunca oluyorsunuz oğlum obez, evet. Seni biyoloji reddetti bu gece, bir cinsiyet bulmalısın, sorun oh yes. Seço telefonda yalvardı eyvallah. O bebe bilmiyor ki yanında bir gay var lan. Video koymuşsunuz çok büyük bir heyecanla. Dikkatimi çekti ışık pembe, orası gay bar lan. Aynaya baktığında görmüyorsan zenci, sakın başkasına şizo deme, kıytırık dümenci seni. Komutan Jojo'dan da söz çaldın helal. O eksikti kariyerinde sikilmiş dilenci ey. Bu kadar sese ben disimi okumam, yer altında bir tek bende kaldı pipimi korumam gerek. Eğer 11'imde dinleseydim seni rapten sordum lan, benzetiyorum tipini topuma. Orada iki tane top var, birini siktim öldü ötekisi kopya. Bikini ticareti yapacaksan rapi bana bırak, öyle 3 kuruşa 5 köfte yok ya. Orada iki tane top var, birini siktim öldü ötekisi kopya. Bikini ticareti yapacaksan rapi bana bırak, öyle 3 kuruşa 5 köfte yok ya. Merhaba cool bak bak bu kez ego yaptın. Sana beat 50 lira almalısın tatlım. Akapella videoları fakirlikten olsa gerek. MP3 bekliyorlar, yapmalısın tatlım. Yeter ki çözmek iste, gerisi de gelir zenco. Çocuk tripleri süt iç oğlum, önce genç ol sonra. 3 nokta seni betimleyebilir. Redo fiyakanı bozmakla yetinmeyebilir. No beat, sikik bir hobbit. Tipim bir komik, kambursun homie. Seni bilseydi emin ol ki mezarından zıplardı, boğazını keserdi Bobby. Herhalde dislike'ı dise like sanıyorsunuz. Hip hop'un namusunuz, cayır cayır yanıyorsunuz. Bu size son parça, beni artık tanıyorsunuz. Egoyu yendiniz, YouTube'da arıyorsunuz. Orada iki tane top var, birini siktim öldü ötekisi kopya. Bikini ticareti yapacaksan rapi bana bırak, öyle 3 kuruşa 5 köfte yok ya. Orada iki tane top var, birini siktim öldü ötekisi kopya. Bikini ticareti yapacaksan rapi bana bırak, öyle 3 kuruşa 5 köfte yok ya.
Hey yo. Geri zekalı. Oğlum malsınız lan. Vallahi malsınız. Amına koydunuz rapin lan. Bırakın oğlum, rahat bırakın. Bırakın paçalarımı lan. <laughs> Şşt. Yarra.